Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün ben şimdi Gacha Life'da e, nasıl kapak fotosu yapılır onu göstereceğim. Ben bunu bir kızdan bakmıştım. Bilmiyorum ya da erkek bilmiyorum. Sesi gelmiyordu herhalde, geliyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, boş verin siz. Şimdi e, baktım. Ben de bilmiyordum. Bir tanesine yaptım işte. Şimdi sizinle beraber yapacağız. Ben bu pozu ayarladım. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Kızda da böyle eğilip bir şeyler falan yapıyordu işte. Şimdi başladı. Hmm. Tabii ki önce buradan çıkalım. Ne yapıyor? Zaten biliyorum ne yaptığını arkadaşlar. Arka plan yazıyoruz. Arka plan. Arkadaşlar. Ha, böyle olabilir aslında. Aynen, ben bunu yapsam güzel olur ha. Aynen aynen bunu yapacağım arkadaşlar. Ee, şu an bunu mu yapsam? Durun, bunun önce ekran fotosunu alıyoruz ama böyle yatay olsun, böyle dikey olmasın. Böyle fotosunu çekin. Tamam. Fotosunu çektik. Daha başka da bakalım. <sighs> Oo, güzel güzel. Ama ya bu çok güzel. Av. Hayır ya, bu çok güzel ama ya. Yapamıyorum maalesef arkadaşlar. Yapamam çünkü yatay seçmem lazım. Çok. Bunu yapsam. Bu, bu, bu yatay, bu, say, bu, bu sayılıyor. Çelak. Ha, tamam, bunu yapacağım. Ya arkadaşlar karar veremiyorum ki. Bunun da bir ekran fotosunu alayım buradan alamıyorum. Nereye girdim ben? Şimdi Allah'ım şunu.
Şimdi bulamadım. Tamam, ben daha başka yapmak istemiyorum. Bu yüz zoomlu varmış. Zoomlu yaparsam <laughs> arka planda arka plan yazıyor. Hmm, başka da yok galiba. Aynen aynen. Tamam, şimdi ben seçtim. Şimdi galeri nerede? Bakalım. Hemen bulup geliyorum fotoyu. Evet arkadaşlar, buldum fotoyu. Evet, şu ikisinden biri. Ben bunu yapacağım. Şuna giriyoruz. Bende kalem resmi var. Yo, bu değil galiba. Aynen bu değil. Bu. Girsene. Yok, girmiyor. Yazdı, gör. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Allah rızası için bu ne? Duvar kağıdı ayrıntılar. Yo ya arkadaşlar, ben bunu şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Böyle yapıyoruz ekrana. Tamam, şundan şuna dönüştürdüm. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Ee, çıkıyoruz. Bekleyin birazcık. Evet. Hı. Arkadaşlar ee, ne yapıyorduk be? Gösteriyor şimdi. Aynen. Çıkıyoruz ve Gacha Life'a giriyoruz. Çünkü ben oradan foto çekeceğim. Ay foto diyorum. Oradan şey çekeceğim. Benim böyle yaptığımı söylemiştim size. Ama ben şuraya doğru yaparım saçı. Didi. Ya bu saçı bozmam lazım. Yok, bozmayacağım asla.
Aynen bunu yapıyorum. Yanaklarına öyle. Aynen böyle yapacağım. Bunu beyaz tenli mi yaptım? Yakıştı aslında. Şöyle yaptım. Ama bu saçının rengi. Aa, aa, bu böyle oluyor. O zaman kulak olmasın. Ama bu hali sanki daha güzeldi. Ama bu beyaz daha güzel. Aynen bu daha güzel arkadaşlar. Böyle mi yapsam? Böyle mi yapsam? Aynen böyle yapıyorum. Aynen şimdi şuradan doğru çekiyorum. Evet şimdi PicsArt'a burada giriş yapıyoruz. Uygulamalarda böyle. Ya PicsArt'a değil. PicsArt'a burada değil. Burada Background Eraser'e giriyoruz önce. Yanlış hatırlıyorum ya. Hayır. Şöyle yapalım. Tamam. Ya. Ee, don diyelim. Buna çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Ama maalesef ki yapmak zorundayım. Şöyle altlarına falan giriyor ya. Deliye dönüyorum. Gıcık oluyorum.
Bakın burada kalmış. Elif'in gözünden kaçar mı? Kaçmaz. Hmm. Hı, işte burada da var. Tamam. Böyle yapıyorum. Arkadaşlar çünkü bir keresinde bayağı ben hata yaptım. Hmm. Bitti arkadaşlar. Heh, buraya, buraya yapmışım. Evet bitti. Tamam, ben bitirdim. Hayır, video çekiyorum. Gelmeyin. Evet. Böyle yaptım. <laughs> Done ediyoruz. Save ediyoruz. Finish diyoruz. Bitti arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz. Ondan sonra evet, şimdi PicsArt'a giriş yapıyoruz. Atla. Ya reklam girmesin ya. Evet. Böyle bunu şey yapabilirsiniz işte. Ama biz asıl buraya gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar evet, gösterdiğim karakter kısmından da böyle biraz düzenleme falan yaparsın. Geliyoruz. Şuradaki foto ekleye tıklıyoruz. Resimli şey. Dondola. Şu kızı ekleyeceğim.
Ya eklesene. Ha, doğru. Ekle bire basıyorum. Evet, kızı ekledik. Yanlışlıkla ekle bire basmayı unuttum ya. Evet. Çok güzel ve çok tatlı oldu. Arkadaşlar güzel oldu. Bayağı da hoş oldu. Evet, şimdi hmm, devam ediyoruz. Arkadaşlar tamam. Metine giriyoruz. T olan. Metine nasıl kapak fotosu yapılır? Çünkü ak aklıma başka isim gelmiyor. Yapılır yazacaktım. O kıza da buradan teşekkür ederim. Eğer beni izliyorsa. Çok güzel. Uuu, çok güzel ha. Ay, çok tatlı. Hmm, güzelmiş. Ee, ay. Open your eyes.
Aynen normal böyle kalsın, güzel oldu. Arkadaşlar bakın üste koyuyorum çünkü sığmıyor. Evet diyoruz. Ee, kaydet. Ee, foto kaydedildi. Yürü. Yürü hadi. Hadi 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 hadi. Galeriye kaydedildi. Ay yanlışlıkla tamam demeyi unuttum. Tamam. Tamam. Tamam şimdi çıkıyoruz. Neye girdi? <sighs> Y T Studio'ya giriyoruz. Çok bakın benim burada videom karakter yapımı diye. Ama ben bu videoyu yükledikten sonra yapabilirim arkadaşlar. Çünkü videom burada yüklü değil. Evet, şimdi size söyleyeyim mi? Şurada geliyorsun. Şuna tıklıyorsun. Burada işte tıklıyorsun, bakın burada. Burada ee, şey diye bir resim olacak. Resimler falan diye bir şey olacak işte. Burada mı? Burada mı? Bilemedim ama resimler diye bir şey olacak arkadaşlar. Yani resimler. Ay niye bulanıklaştı bu ya? Resimler olacak. Ona tıklıyorsun. Sonra yav. Şimdi o resimleri mi bulacağım ben? Heh. Orada resimler var. Burada değiştirmeyeceğim işte. Seçiyorsun. Kaydet diyorsun buradan. Kaydet diyorsun. Buna tıklıyorsun, oluyor işte. Kapak fotom da bu benim arkadaşlar. Bunu şimdi ben yapamayacağım. Ama videoyu yükledikten sonra kapak fotosunu söylediğim kapak fotosu yapacağım. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.